Hepsi selam arkadaşlar, bu sefer gördüğünüz gibi yine tas oynayacağız. Sabahtan beri video çekmeye çalışıyorum. Hep bir yeniliyorum sekiz sıfır, bir yeniyorum beş sıfır falan yeniyorum. He he kesin. Yeniyorum işte. Samsunspor'la şey yaptım mesela, az önce unuttum. Liverpool yaptım mesela. Onu kazandım diye videoyu çekmedim. Yani video çektim ama sildim. Şimdi inşallah yeneceğiz. <laughs> Manchester United'la Ankara Gücü yapacağız. Ankara Gücü. Dün. Ulan sıraylar anladı. Oğlum dur bekleyin. Ananı hadi geç ya. Tamamdır. Lan piç ne başlıyorsun? Ne baş başladı? Stat gözüme güzel güzel geldi. Akşam oynandığı için olabilir mi? Lindelöf. Babacan gidiyor. Babacan bizi belki bırakıp giderken. Ananın am- Çüş çüş üç tane adamdan topu. Ee, ben de alırım yani. Biz burada kazma kürek değiliz. Yardırıyor ebenin. Ne? Sikerler. Ne? Amına koyayım, içeride kimse yok. Ben niye orta açtım? Ya ekran yine karardı ya. Ya orospu çocuğu sikişiyorlar, alıyorlar topu benden ya. Bak ya, bak ya. Ver araya. Evet Potuk, Alper Potuk. Ananı sikim senin Alper. Şaka yaptım. Ara pas çok güzel. Bajli. Bajli. Orta. Amına kodumu topu çekme topa. Direkt aç. Siz gerizekalılar kafayı vurmadığınız için kaleye vuracağım. Kalede D G ya. Yani sik gibi çıkıyor kafam ya. Ha, tamam. Pazdan. Pazdan. Götünü sikim Cavani. Çınar. Çınar gibi yar. Bajli. Bajli. Ya siktir git ya. Siktir git ya. Ya pezevekleri var ya, uzakta bir tane şut çektirmediler ha. Hay ananızı sikeyim sizin ben. Lindelöf. Dal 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 dal, aldın onu. Ver. Bajli git aradan. Evet. Ananı sikeyim evet. Sen benden daşak mı geçiyorsun pezevenk? Ya abi bir tane şut çektirmiyorlar. Sikerim öyle iş ha. Küfür etmeyeceğim ama var ya. Bak ya. Ya bunlar ne defa ne işi var defansta amına koyayım, hücum. Baksana hep full defanslılar pezevenkler.
Aldı şu. Anana sok. Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya. Babacan. Dikmem. Dikmen mi? Dikmen mi ne? Verdi. Orospu çocuğu götüne turba takmış gibi nereye gidiyorsun? Çınar. Çınar'dan ananın amına. Dal dal dal. Abi videonun yüzde doksanı dal, dal dememle geçiyor ya. Evet evet git git evet.
Я стал благим.
Çok güzel. Badji. Badji ve gol. Çok güzel bir paslaşmayla gol geliyor. Badji. Oynayacağım lan. Oğlum bir kere gol atmışız o da. Ya siktir git şuradan. Boş ver boş ver, ayağım sikildi, boş ver. Golü izleyelim. Çok güzel geçtik ve attık. Ananı sikeyim senin ben. Cavani, Lindelöf, Çınar aldı. Babacan, Dikmen. Verdi pası. Çok güzel. Verdi. Amına kodum pezevengi. Lan ananı sikeyim ya. Oğlum saçım kalıyor arada. Piç niye pas veriyorsun? Götün yemedi mi uzağa vurma? Ne diyorsun? Çünkü Emirhan abi. Baba mallara baba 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 mal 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 mata. Mata ne amına koyayım? Lan dal sana. Pazdan. Babacının önüne çok güzel bırakmadı. Çünkü orospu çocuğu. Topu alana kadar. Ha, evet. Evet offside. Amına kodumun topu. Offside'se topu niye istiyorsun benden? Ben zannediyorum ki arkada bir tane daha adam var. Van de Venk. Dal dal. Dal. Hey. Ya siktir gidin ya. Ananı sikeyim. Midem gitti lan. Ananı sikeyim senin. Ananı sikeyim tamam. Bali, Balici. Ben ben olsam vururdum. Vallahi billahi vururdum. Evet, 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 evet. Geri niye dönüyorsun? Amına, amına kodumun özürlüsü seni. Çok güzel pas. Müthiş bir pas geldi. Bali ve gol. Badji, Badji yine atıyor. Badji iki sıfır öndeyiz. Ananı avradını satayım. Oğlum.
Badji ne yapıyor? Badji, Badji, Badji. Oğlum Ankara Gücü iki. Manchester United, oğlum Galatasaray'ı yenen takım Manchester United'da ne yapmaz? Daldı. Plastik. Orospu çocuğu. Belki gol atacaktım. Belki üçü atacaktım. Oğlum ayarlarda gösterinize bak zor. Zor amına koduklarım. iki sıfır yeniyorum. Baba herkes atakta bekliyor. Aa boş. Allah belanı versin vuracağım. Ananı sik. Olmadı. Babacığım bizi belki bırakıp giderken ver rahat. Neyse. İndirdi Badji. Badji plastik. Ben niye kimse oyunu sokmuyorum lan? Mesela Dios'u sokalım. Badji adamın dibidir. Orkan Çınar siktir git. Alper Potok sen haydi haydi siktir git. Attı çok güzel pas. Pogba'yı yere yatırdı. <laughs> Ananın amına koyayım ya. Öldün amına koyayım, öldün öldün. Bak bak orospu çocuğuna tam. Çok güzel. Pogba ananı sikim senin. Dost dediğin adama çileğimi verdi. Bacı ananı sikim offside. Aa! iki sıfır yeniyoruz lan, şu an hiç küfür etmedim. Aman okuyayım ya. Oyun gitti. Oyun gitti lan bir ara. Ananı sikim. Çüş. Mal. Gerizekalı. Beyni olmayan özürlü. Topu. Aha kaleciyi ilk defa gördüm ha, bizim kaleciyi. Tabi fakirlerin şutu ve ceza sahasına girmedikleri için. Ananı sikim seni. Dal. Dal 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 dal. Dal. Ah tamam. Çok güzel. Kitsio aldı. Verdi pası. Badji. Badji gidiyor. Ananın amı Badji. Ananın amı. Çok güzel. Ben sana atmamıştım ama olsun. Nereden biliyorsun benim döneceğimi orospu çocuğu? Sonra sorabilir miyim sen nereden biliyorsun benim döneceğimi? Tak diye duruyor adam ya. Adamı ne güzel. Lan koş. Abi çıldıracağım ya. Edinson Cavani Manchester United'da mı amına koyayım? Paris'te değil miydi o? Takip etmiyorum ki amına koyayım. Hay sokacı amına koyayım ya. Bak bak amına dinini tövbe şimdi. Ya siktir git ya. Aziz içimiz gitti amına koyayım. Ya hadi bak geçilmiyor daha, basıyorum ekrana. Ne?
Okay, Lamborghini Mercy. Chicks so thirsty.
Kaleci. Senin anana buradan selam yolluyorum. Onu tek tek önüne akalı seveyim. Başka hiçbir şey demiyorum. Ananı sikeyim senin ben. Ya abi müziği koyacağım ya orada. Zannedecekler oradan vurdu. Oo yapacağım ama halbuki direkten döndü. Sikerim ayağını. Sikerim ayağını. Ananı sikeyim senin. Gol geliyor. Ananı sikeyim senin gol geliyor.
Da, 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 da. When I popped off, then you go get me just a little bit of la chop. Baby, so cold, he from the north, he from the Canada.
Orospu çocuğu seni.
Bankroll so low, I
Ya abi ya. Kırmızı kart gördük diye böyle oldu. Baba onun yediği boka bak bak. Çok güzel. Çok güzel. Ananın amı bacı. Arkayı bırak, arkayı bırak, arkaya bırak, arkaya bırak. Orospu çocuğu. Ya çüş adamlar. Amına koyayım bizi daşak geçiyor bizde ya. Dal dal. Ne tamam. Vuracağım amına koyayım vuracağım. Ya siktir git ya. Ayağına sokayım senin ben. Zaten vurmaya fırsat vermiyorlar. Ya senin ananı sikerim. Dosye. Mata. Bali. Balici. Ya ananın amı. Ananın öyküsü bu. Ya ananı sikerim ananı sikerim ha. Abi tek gidiyorum amına koyayım. Yardım yardım. Yardım ya. Ya sizin doğuran ananızın amına koyayım ben sizin. Her şeyde faal tamam mı? Her şeye faal. Ya hadi hadi seni mi bekleyeceğiz? Evet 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 evet. Bir hareket yapıp geçtik. Evet çok güzel. Çok güzel. Çok. Senin ananın amına koyayım, o ayağı götüne sokayım senin. Abi son atak neredeyse ya. Hadi lan. Vur kafayı. Vur ya D G ananı sikim ya. Yasak ananı sikerim seni de, dur şurada. Abi kafam acıyor ya. Pazdan doksan artı iki. Saldırın koçum. Ya mal! Mal!
Ya seni doğuran anayın amına koyayım, tamam mı? Orospu çocuğu seni. Plastik. Ananızı sikerim atarım ha. Lan koş!
Bitmeli güzelim, avuçların içine dünya dökerim.
Koş kaleye git, kaleye git.
Atlasım ol gel dünya güzeli.
Kaleye git, kaleye git. Lan kaleye git. Ya kaleye git, gitmeyi bilmiyor musun sen gerizekalı insan? Sen de bitir. Ananın amına koyayım senin ben. Ananın amına koyayım. Ananın var ya, ananın amına koyayım. Ananın ananı sikeyim. Ananın anasını sikeyim ben. Ya sikerim ya Ankara gücü senin ananın amına koyayım ha. Kimler Ankaralıysa onların da amına koyayım. Ankara gücü diye ananı sikeyim senin ben. Amını siktim çocuğu. Amına koyacağım ya. Sikerim öyle tak iki sıfır lan, iki sıfırda iki sıfırda ya. iki sıfırdan üç iki ya. Bıktım daha ya. Hay sokaçu ya. Neyse siktir gidin bir daha. Amına koyayım Ankara gücünü de alırsam. Ebemi siksin. Sadece Giresun'dan şeyi alacağım. Samsun'dur bilmem nedir onları alacağım. Bir daha götten takım alırsam siksinler beni. Hadi siktir gidin.